Basın mensuplarımız Brezilya'da, Rio'da yapılan Paralimpik müsabakalarına Kahramanmaraş'tan Sevilay kardeşimizi, milli yüzücümüz Sevilay Öztürk kardeşimizi yolcu ediyoruz. Tabii bu bizim için çok güzel bir olay. Kahramanmaraş'ımızın dünya çapında temsil edilmesi Sevilay kardeşimiz tarafından bizi çok mutlu etti. İnşallah Sevilay kardeşimizden büyük başarılar bekliyoruz orada. Olimpiyat şampiyonluğu bekliyoruz. Tabii bu konuda mutluyuz. Kahramanmaraş'ımızdan 3 sporcu gitmekte. Kahramanmaraş'ta 3 sporcu gitmekte olimpiyatlara. 2 tanesi İstanbul'dan. Yine Kahramanmaraş'ta yetişmiş. Osman hocamızın, Osman Çullu hocamızın talebelerinden iki öğrencisi de Maraşlı. İstanbul'dan bu olimpiyatlara katılmakta. Kahramanmaraş adına da buradan yine Kahramanmaraşlı Sevilay Öztürk kardeşimiz bu müsabakalara katılacak. Ay Yıldız al bayrağımızı orada inşallah göndere çektirecek. İstiklal Marşımızı okutacak. O gurur, onuru beraberce yaşayacağız. Kendisinden çok umutluyuz. İnşallah geleceğin sporcularından yeni başladı. Sevilay maşallah böyle hızlı, çok kısa zamanda olimpiyatlara katılıyor. Biz inanıyoruz ki bu olimpiyatlarda da, bundan sonra 2020 olimpiyatlarında da, 2024'te de Sevilay Ay Yıldızlı bayrağımızı gönderilerde dalgandıracağı inancındayız. Tabii spor çok önemli. Bugün bakın sporla Sevilay tarihi başarılara imza atıyor. Hem Türkiye genelinde, Türkiye'deki şampiyonalarda hem uluslararası şampiyonalarda çok önemli başarıları var. İnşallah bunların devamını bekliyoruz. Biz de her zaman kendisinin yanındayız. Kendisine desteğiz. Biliyorsunuz biz büyükşehir olarak spora çok önem veriyoruz. Yeni spor tesisleri yapıyoruz. Şu an tahminim 7000 civarında yaz spor okullarımızda öğrencilerimiz var il genelinde. Yine amatör spor kulüplerimiz var. Bizzat destek verdiğimiz. Futbol başta olmak üzere yüzme, birçok alanda, basketbol, voleybol birçok alanda çok önemli çalışmalara imza atıyoruz. Atmaya devam edeceğiz. Sevilay'ın başarısı diğer engelli kardeşlerimize de inşallah örnek olur. Yani tarihi bir olay Sevilay. Yani gerçekten kendisini çok tebrik ediyoruz. İnşallah bu azimle, bu kararlılıkla, bu gayretle çalıştıktan sonra inanıyoruz ki Sevilay'ı dünya duyacak. Dünya çapında. Büyük imkansızlıklara rağmen Sevilay işte görüyorsunuz yüzmede çok önemli başarılara imza atıyor arkadaşlar. Tüm gençlerimizi spor yapmaya davet ediyoruz.